Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'nin yeni güncellemesiyle oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar ben bu evimden gerçekten aşırı sıkıldım. Artık hiç sevmiyorum bu evi. Çok küçük. O yüzden 40.040 TL ile yeni bir ev alacağım. Hazırsanız sizin önünüzde alıyorum. Aa, niye girilmiyor ya? Herhalde oyun kıskandı bu kadar param var diye. <laughs> Her neyse ya, daha sonra deneriz biz de. Arkadaşlar bir süre size güncellemeyi söyleyeceğim. Güncelleme şuradaki değişik şeyler. Ve tabii ki arkadaşlar hemen size bir şey de göstereyim. Kaykayım nerede benim? Kaykay! Gel ya! Ha, buradaymış. Benim kaykayım nereye götürüyor bu oyun ya? Neyse. Biz çok güzel bir şekilde böyle kaykay, bisiklet benzeri şeyler kayabiliyoruz. Harika değil mi? Harika. Bu arada sizlere bir şey de göstereceğim. Arkadaşlar şurada bir ev tuşu var. Ona basıyoruz. Sonra ne yapıyorduk? Galiba şunun sonuna gidiyorduk. Şurada kodu kullan kısmına hepsi büyük harfle yazıyoruz. Benim yazdığıma şuradan bakın. Bu şekilde yazıyoruz ve etkinleştire basıyoruz ama ben kodu kullandım arkadaşlar. Bu yüzden bana 10.000 TL şu an gelmiyor. Ama normalde 10.000 TL'yi ben almıştım. Neyse. Ama sizde öyle çıkmaz. Sadece bir kere kullanabiliyorsunuz kodu. Bu yüzden sizlere göstermek istedim. Şimdi ne yapsak onu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi artık evimizi alabiliriz. Bu evi almaya kararlıyım. Gerçekten kararlıyım. Hazırsanız 3, 2, 1. Ev benim, ev benim arkadaşlar. Çok heyecanlandım şu anda. Arkadaşlar. Evi aldım. Şu anda bu ev benim arkadaşlar. Bu evimi kullanmak istiyorum. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar. Yeni ev aldım. Bir çok heyecanlıyım. Birkaç dakika sonra görüşürüz.
Arkadaşlar heyecandan gerçekten hiçbir şey yapamadım. Saatlerdir heyecanım geçsin diye bekliyorum. Bir türlü geçmedi. Neyse size şimdi ne yapacağım? Kalplerimi yollayacağım. Sizleri çok seviyorum çünkü. Evet. Pardon. <laughs> Görmeyin siz. Görseniz ne olacak? İğrençliğe alıştı midemiz. Evet arkadaşlar. Bu evim 0 like. <laughs> Bu evim 0 like ya. Arkadaşlar bu ne? Dun, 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 dun. Arkadaşlar videoyu durdurup buraya geldim. Sizin görmemeniz gerekiyordu. Kapatıyorum. Arkadaşlar siz bir şey unuttunuz. Hayırlı olsun demediniz. Deyin çabuk. Tamam mı? Hemen deyin. Tamam dediyseniz teşekkürler. O zaman ben evimi düzenleyip geliyorum. Hatta inanmayanlarınız vardır. Evim kesin doludur diye. Hayır arkadaşlar, evim dolu değil ama şu an heyecandan çok fena oldum. Neyse sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, eğer evimi görürseniz like atmayı unutmayın. <laughs> Arkadaşlar ben de diyorum. Bu arada azıcık da göstermek istedim. Bakar mısınız? Bayağı pufum var. Sonra evi tamamen düzenleyince sizinle tamamen görüşeceğiz ve ev turumuzu yapacağız. Bir saniye ya, ne? 5x mi? Dın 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 dın. Ve evet arkadaşlar, şimdi oda turuyla, yani ev turuyla devam ediyoruz. Şu şekilde bir salon var. Aman be, ben böyle tanıtamayacağım evimi. Nasıl tanıtacağım? Şöyle tanıtacağım. Bakın. Salonum. Teknoloji odam, hol, mutfak, banyo. İyi bakın ha. Sonra işte oyun odası falan böyle şeyler var. Tamam. Neyse. Evin dışını da sizlere göstereyim ve sonra ufacık görmeyenler için göstereyim. Sonra videoyu bitiririz zaten. Evim bu şekilde. Tamamdır. Ha, bu arada size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Benim PK XD hesabıma da girmeyi unutmayın. Ve aynı zamanda tam takip edenlere giriyorum. Bunun profilini gör. Şöyle kardeşimin şeylerini de beğenmeyi unutmayın. Burak yazıyor ama benim kardeşim kendini Burak diye kaydetmek istedi. Canı istediği için. Bu arada söylemeyi unutursam diye kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Video daha bitmedi ha. Ama bitecek.
Çok alçak olmuş. <laughs> Yeah.